Eko! Bak oğlum kendimizi bozmuyoruz böyle edebimizle içip adamımıza kalkıp gidek buradan ha.
Ortak benim öyle çok içesim yok zaten. Maksat kafa dağılsın ya.
Hani la psikolog sana gideceğin yerde şifalı balıklar var dediydi. Sen şifalı balık görüyor musun Eko ortalıkta?
Vallahi şifalı mı bilemiyorum ama şurada bir balina var.
Oğlum bak ne dedi ağzımıza içiyoruz dedik ya. Gözünü seveyim yani ağzımıza içecek ayaklarla.
Ya tamam ortak ya, Allah kitap aşkına ya. Tamam ağzımızla içiyoruz ya. Allah aşkına biz ne zaman başka tarafımızda içtik ya?
Oğlum yavaş lan yavaş ya. Lan ne yapıyorsun manyak?
Kardeş ben bir bardak daha bardak alabilir miyim ya? Bu merette bardaksız içilmiyor yani.
Oğlum ne yapıyorsun? Bardağı yiyorsun lan.
İnşallah bardak sahte değildir yoksa kör olurum ortak.
Gelene kadar al bunu ye madem manyak.
Eyvallah.
Oğlum ye lan!
Beni dövdüler abi dediğin zaman seni pezevenklerin elinden gittim aldım. Seni pezevenklerin elinden gittim aldım. Seni pezevenklerin elinden gittim aldım.
Kimse beni pezevenkler elinden falan almadı. Adamlar beni dövdüler. Ben aslanlar gibi gittim evime yani. Bana kimsenin hakaret etmeye falan hakkı yok yani Ekrem Bey.
Seni pezevenklerin elinden gittim aldım.
Kurban deriyi Türk Hava Kurumu'na veriyorsun. İmam küsüyor. İmama veriyorsun. Türk Hava Kurumu bozuluyor. Ben anlamadım. Ben çıkamadım bu işin içinde. Bir daha kurban kurban da kesmeyeceğim yani. Ben gidiyorum ortak. Ben şey yapacağım. Gideceğim ben.
Herkesi pezevenklerin elinden gitti kaldık.
Lan dünya bu kadar dönüyor muydu ya? Lan <laughs> kaç tane iş ya. Hadi. Bir daha kurban kurban hayatta kesmiyorum ha.
Tamam kesme eve git.
Tamam sen de hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hesaba dair bütün umutlarım da Fuat'la birlikte gitti.
Ben bir arkadaşa bak çıkarayım. Lan yürü git lan. Maşam verin lan maşamı. Ya yürü git.
Kardeş. Şşş, kardeş. Hatun matun istemiyorsan hesabı alayım. Mekan kapanıyor.
Ben istemem abi.
Sen şu YouTube'daki çocuk değil misin ya? Şu evlenme teklif eden çocuk. Ne üzüldüm ben sana biliyor musun? Zeynep benim adım.
Benim adım da Zeynep.
Oho, oldu mu kafan o kadar maşallah sana. O kız yüzünden mi? Kıyamam be. Bak, bak ne yapmış sana, ne hale gelmişsin, değdi mi hiç?
Dedi tabii. Neşe'nin hiçbir suçu yok. Benim suçum hepsi. Ben acılarım. Ben hep acı çektiriyorum. Ben güçlü kalamıyorum.
Ben o videoyu izleyince anladım zaten. Sen başka bir adamsın. Kirlenmemiş, temiz bir adam. Allah'ım dedim, benim de karşıma böyle güzel bir insan çıkar. Bence hiçbir şey tesadüf değil.